Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Xiaomi Redmi cihazlardaki ekran kaydedici ile alakalı ince ayarlarla alakalı bilgilendirme vereceğiz. Bildiğiniz gibi Xiaomi Redmi cihazlarda ekran kaydedici ile alakalı ekran kayıt veya video oyunlarınızdaki ekran video kayıtlarını sağlayabiliyorsunuz. Ama burada ince ayarlar oluyor. Bu ince ayarlardan şu şekilde bahsedeceğiz. Ekran kaydediciye girdiğiniz zaman burada çözünürlük var. Çözünürlüğü şu anda kayıt sırasında olduğum için göstermiyor. Video kalitesi var. Video kalitesi kalitesini arttırıp veya düşürebiliyorsunuz. Yön bölümü otomatik. Ses kaynağı mikrofon diyor. Burada yapacağımız işlemlerde ekranı en sona kilitle. Bakın ekran kilitli olduğunda kaydı bitir ve videoyu kaydet. Yani ekranı kilitlediğiniz zaman videoyu da duraklatabiliyorsunuz anlamına geliyor. Şimdi kısaca ekranı bir takip edelim. Kare hızı dediği yüksek kare hızı bulanıklığı azaltır dediği yirmi dört F P S'te bunu düşürüp veya arttırabiliyorsunuz. Şu anda F P S'i ben kayıt sırasında olduğum için değiştiremiyorum. Sabit kare hızı da yine burada açıklamada belirtiyor. Sosyal medya platformlarında oynatmayı geliştirir, pil ömrünü azaltır diyor. Sabit kare hızı açık zaten şu anda bende. Ses kaynağı sistem sesleri veya mikrofon. Bunu sadece mikrofon yapabiliyorsunuz veya ekran kaydedicide sistem seslerini alabiliyorsunuz. Sadece siz kendi sesinizi kaydetmek istemiyorsanızsa bunu sistem seslerini alırsınız. Bir oyunda veya bir videoda sadece o videonun kaydını alırsınız ve ortamdaki dışarıdaki sesleri ayırt eder, almaz. Ama sistem seslerinden mikrofon aldığınız zaman bu hem telefondaki müzik uygulaması diyelim açık veya oyun oynuyorsunuz ve sizin sesinizin de olmasını istiyorsunuz. Bu şekilde kayıtlama işlemi sağlayabiliyorsunuz. Yön zaten videonun kayıt yönleri otomatikte kalmasını öneriyoruz bizler. Videonun yönü her zaman, yani yön ayarı otomatikte kalması lazım. Dokunma hareketlerini gösterdi. Ekrana dokunduğunuzda size nereye dokunduğunu yuvarlak dairesel şekilde gösteriyor. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Herhangi sorun veya sorunlarınızda yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayabilir veya kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.